Evet, bu galibiyeti Karagümrük taraftarlarına armağan ediyoruz. Futbolcu kardeşlerimi kutluyorum. Oyun disiplininden kopmadan verilen görevleri harfiyen yerine getirdiler. Karşımızdaki takım geçen senenin şampiyonuydu. Biz bu bilinç içinde sahaya çıktık. İstediğimiz puanı aldık. İlk yarı ortada oyun geçti. İkinci yarının başında bulduğumuz golle biraz daha rahatladık. Oyun disiplininden de kopmadan buradan puanla döndük. Daha önce de söylediğimiz gibi bizim daha önceki maçların tesadüfi olmadığını, bizim iyi bir takım olduğumuzu, bizim bir hedefimizin olduğunu, inşallah kısmetse de bir dahaki sene Avrupa Kupalarına katılacağımızı söyledik. Bu yolda da devam ediyoruz. İyi bir şekilde başladık. Sonumuz da hayırlı olur inşallah. İyi bir şekilde de sezonu bitiririz.
Soru var mı?
Orada transferi konuşuluyor. Bizim için transfer devam ediyor mu Karagümrük'te?
Karagümrük'te transfer devam ediyor.
Özellikle Biglia özelinde sormak istiyorum. İki maçtır sahada şeyde Biglia ile ilgili neler
Evet. Anlamadım.
Biglia ile ilgili neler söylemek
Vallahi Biglia kendini dünyaca kanıtlamış futbolcu. İstanbul diye, Karagümrük diye bize geldi. Aradaki arkadaşlar onu transfer ettiler. Bize de bu sene çok faydalı olacağı düşüncesindeyim. Zaten kendisini kanıtlamış bir futbolcu.
Son olarak Romeo'da sakatlık vardı galiba.
Arthur da geçen hafta Gaziantep'te yediği yemekten dolayı midesini bulandı. Bir haftadır da antrenmanlara çıkamadığı için bu şekilde sakatlığı var. Diğer bir sakatlığı yok yani.
Buyurun.
Önümüzdeki hafta çok önemli bir maça çıkacak Karagümrük. Başakşehir maçından sonra Fenerbahçe maçı var. Belki o birazcık daha korkutucu olur.
Valla bizim maçlarımız hepsi zor maç. Biz bu zor olan maçları hepsini bir imtihan olarak kabul ediyoruz. Birer imtihanları geçerek iyi bir şekilde bitirmeyi hedefliyoruz. Yani bütün takımlar bizim için zor ama biz kendi bir haddimizi bilerek, istediğimizi alarak puan ve puanlarla yolumuza devam edeceğiz.
Başka var mı? Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.